Merhaba arkadaşlar. Hesap çekilişi yapıyorum. otuz abonede açıklanacak. Katılma şartları: bir abone ol, iki at, üç Kralumutpro otuz bir adlı hesaba abone ol. Çekilişe katılmış sayılırsınız. Hesap içinde yirmi bir karakter vardır. Arkadaşlar linçlemezseniz sevinirim. Ben sizin için kastım bu kadar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Siz hesabı videoyu izleyerek inceleyebilirsiniz.